Arkadaşlar, ilk sesli videoma hoş geldiniz. Bugün e, şimdi bugün yeni gelen Seed'de Seed Shop'a yeni gelen Cocomango ile Cocomango'yu devasa yapmaya çalışacağız. Bugün Daily Deals'ta Cocomango Stock'ta altı saat sonra gidiyor. Ben hızlıca alın. Şimdi e, ilk önce şu şeyleri, Black Cat'leri koyun. Sonra şuraya Witch Cauldron koyun. Yani şeyinizin altına. Cocomango'nuzun altına. Sonra bu Black Cat'lerin beş saniye kaldığı zaman bütün sprinklerları yerleştirin. Şimdi arkadaşlar, böyle benim gösterdiğim gibi yaptınız az önce diye düşünüyorum. Şimdi bunları çıkmasını bekleyin. Bayağı bir uzun sürecek çünkü Cocomango olduğu için. Ama Tree Frog koyarsanız bir şanslı bunun şeyini yükseltir ve meyveler daha hızlı bir. Evet, gördüğünüz gibi bir tane kocaman geliyor ve altın geliyor. İyi, altın çok iyi. Şuradaki Bone Blossom'ın da nasıl yapılacağını göstermemi istiyorsanız onun da videosunu çekerim. Bu videoya iki like gelirse çekerim. Like az geliyor. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ee, sadece bundan sonra şunlar büyüdükten sonra e, şeylerin fiyatlarına bakacağız.